Diyor ki ey evladım, halka küstahlık isnat etme. Bak, halka küstahlık isnat etme. Yani kimseyi hor görme. Küstah adam biliyorsun, modeller, değişik değişik adamlar var. Hor görür, aşağı görür. Kendisini üst görüp diğerlerini alt mertebe görür. Bu modeller çok. Evladım, sana arzını ihtiyaç eden kimseyi boş çevirme. Adam senden bir şey istiyor, bir derdi var. Arkadaşlar kim olursa olsun. Ya kardeşin, tanıdığın, eşin, dostun, ya bak yardım edebiliyorsan et. Yoksa kardeşim hakkını helal et, yok de. Ama bak adam sana bir derdini açtı değil mi? Adam sana bir sıkıntısını söylüyor. Aga bir sıkıntı var, çözelim bu işi. Ya kardeşim nasıl yapalım ya? Para yok ya da yardım edeceksin, hakikaten çıkmazdasın. Ya bir tanıdıklarımı sorsak ne yapsak? Birine soralım. Hele hele yöneticiler, idareciler, üst makamlar, ağalar, paşalar, başkanlar, başbakanlar, bilmem neler. Ne diyor Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem? Allah Celle Celaluhu'nun en sevmediği kimse zalim idarecidir. Haydi bakalım. Aman bu idareciler var ya. Arkadaş vallahi çok zor. Ya Hazreti Ömer radıyallahu anh. Adalet deyince akla ilk isim ne gelir arkadaşlar? Hazreti Ömer radıyallahu anh. Peki Hazreti Ömer radıyallahu anh adalet denince akla gelen kişi nasıl yaşıyordu? Ödü kopuyordu. Ödü ödü. Aman birine bir yanlış yapmayayım diye. Ya sen adaletle tanıyorsun. Buna rağmen işte bu korkuya sahip olduğu için Hazreti Ömer radıyallahu anh oldu. Adaletin timsali oldu. Adalet mülkün temelidir sözü Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın tasdikli sözüdür arkadaşlar. Kıyamette insanlar arasında en çok azap görecek kimse zalim idarecilerdir. Taberani. Halkına zulmeden, halkını aşağılayan. Arkadaşlar örnekleri siz verin, ben karışmıyorum. Ne haliniz varsa görün. He, zalim olmayan, halkını incitmeyen bir yöneticiye de bu adam zalim dersen sen de yanarsın ha. Bak isim, cisim, ülke bir şey söyledim mi? Söylemedim. Ama hakikaten halkına zulmediyorsa yandı bitti kül oldu. Ama sen zalim olmayan, zulmetmeyen bir yöneticiye bu da zalim, bu da bilmem ne dersen sen de yandın. İftira attın. Diyor ki Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem adil olmayan amir, amir nedir arkadaşlar? Emir veren, yönetici. Yüzüstü cehenneme atılacak. Yüzüstü. Aman ya Rabbi, perperişan. on kişiye amirlik eden, on on. Bak fazla değil ha, on kişiye amirlik eden kıyamette mahşer meydanı elleri bağlı olarak getirilecek.
on kişiye. Peki milyonlarca kişiyi idare edenler. Aman ya Rabbi. Eğer diyor adil ise o on kişiyi idare eden ha, adil ise kurtulur. Eğer değilse diyor zulmü yüzünden helak olacak, gidecek. Taberani. Hiç kimse yoktur ki on kişiye amir olsun da kıyamet günü idare ettiği kimseler arasında hüküm verilince kadar elleri bağlı olmasın. Yani diyor ki o on kişi onun hükmü altındaydı ya. Arkadaşlar on kişi az görmeyin ha. Bir de peşine bunu binleri yüz binleri düşünün. O on kişinin hesabı görülene kadar diyor mahşerde böyle bekleyecek, tutuklu. Bu senin karakolda kelepçeden değil ha, haberiniz olsun. Böyle eller birbirine girecek. Cehenneme girecek ilk üç sınıf. Onlardan biri zalim amirdir. Zalim yöneticidir. Rabbim Celle Celaluhu ümmeti Muhammed'in yöneticilerine adalet nasip etsin. Amin. Amin. Halkın işlerini üstlenip de onlara güçlük çıkaranlara lanet olsun. Halkın işlerini üstlenip, mesela belediye. Muhtardan da örnek verebiliriz. Muhtar olsun, belediye başkanı olsun. Mesela kapıda kardeşim kaldırım yok, asfalt yok. Her taraf su, göl, çamur bilmem ne. Umurunda değil. Bunlar da. He he sen ulan belediye, ben seni boş boşuna mı seçtim? Sana boşuna mı oy verdik? Bu vergiler aldığın çöp vergisi bilmem ne vergisi, o vergisi, bu vergisi. Nereye gidiyor bu vergiler abi? Sen yola kaldırma, ona buna harca diye. Yapmazsa belayı bulacak. Siz amir, bak bak Allah aşkına hadis-i şerife bak, Buhari. Siz diyor amir olmaya düşkünsünüz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ciğerimizi biliyor mu? Biliyor. Siz diyor yönetici olmaya çok meraklısınız diyor. Anlayacağınız tabirde konuşuyorum. İşte burayı ben yönetsem, buranın kralı ben olsam, ağası ben olsam meraklısınız, seversiniz diyor bu işleri. Halbuki hakkını gözetenler hariç amirlik kıyamette diyor pişmanlıktan başka bir şey değildir. Teker teker hesap vereceksin. Örneği hemen Tayyip Erdoğan'a getirelim. Ona saydırmayacağım, merak etmeyin. Ben örnek olarak onu vereceğim. Mecbur onu vereceğiz abi. Mesela diyelim şu anda Tayyip Erdoğan seksen üç milyon hakkını yedi. Misal diyorum. seksen üç milyon kişi bekleyecek. Ne zor bir iş be kardeşim ya. Hakikaten zor iş. Allah yardımcısı olsun, amin. Amin. İnşallah buradan Silivri'ye gitmeyiz inşallah. Çıkışta al bunu al bunu. Ya girmez abi, hakkı konuşuyorum da Allah yardımcısı olsun. Dua ettik yani şimdi. Aramızda AK Parti gençlik kolları varsa bunlara da selam <laughs> yolluyoruz buradan. Abi hakkı konuşurum abi. Hayırdır ya.
Amirliğin başı da sonunda pişmanlıktır diyor Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam. Kıyamette azaptır. Ey Ebu Zer. Abi hitaba bak ya. Ey Ebu Zer. Kendim için istediğimi senin için de isterim. Fakat sen zayıfsın. İki kişinin bile başına geçme. İki kişinin bile başına geçme. Vazifesini hakkıyla yürütenler hariç. Amirlik kıyamet gününde pişmanlıktır. Müslim. İki kişi lan, iki iki. Onda değil, ikiye düştü sayı. İki kişiyi idare edemezsen bittin. Herhangi bir idareci olmadan ölmek elbette senin için kurtuluş. Yani ömür boyunca hiç idarecilik yapmadıysan diyor, senin için bu kurtuluştur diyor. Hiç meraklı olma. İşte yerim olsun, altında çalışan olsun. Bu patrondan da alakalı ha. İdarecilik arkadaş. Patronluk da bu şey. İlla ki şey anlamayın. Belediye başkanı, başbakan anlamayın. Ey Abdurrahman radıyallahu anh. Amirlik isteme. Eğer sen istemeden bir makama getire, bak istemeden bir makama getirilirsen, istemedin. Halk seni seçti diyelim. Allah Celle Celaluhu yardımcın olur. Yardımcın olur. Eğer kendi arzunla amir olursan Allah Celle Celaluhu yardımından mahrum kalabilirsin. Dikkat et. Yani yapacağın ahvale göre, yapacağın hareketlere, işe göre Allah Celle Celaluhu sana yardım etmez, etmeyebilir. Dikkat et. Ona göre yönet.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.